Hepinize merhaba beyler. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Dün gece en son yatmadan önce fishing'e bırakmıştım. yüzde kırk altıya kadar olmuş. Çok kalamadı çünkü kapanmış bilgisayar. İşte bu kadar da şey çıkmış. Bugün neler yapacağız onu bir anlatayım ilk başta. İşte yine skinning ile herbalizmi kasmaya çalışacağız. Artık hangisi boşsa. Çünkü bir tanesine odaklanınca şimdi dolu olduğu zaman çok kazılmıyor. Çünkü bayağı uğraştırmaya başladı artık. O yüzden hangisi boşsa kazılmıyorsa onu kazarım ben. Kazarken de size gösteririm. Ondan önce şimdi şey diyeyim. Eğer videoları beğeniyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ilk başta ben bir zindana gireceğim. X P'mi de şöyle göstereyim. yüzde elli iki şu an. Zindanlardan sonra işte neler çıktıysa gösteririm. Bir de X P'yi de gösteririm en sonunda. Şimdi ben zindanlara gidiyorum.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet beyler, şimdi burayı üstten bir daha ses alıyorum çünkü video sesi kaydetmemiş. Gördüğünüz üzere işte toplayıcılıkları yaptık. Skinning'tir bir de herbalizmdir. Bu kadar malzeme oldu. İşte skinning dokuz level'e geldi. Herbalizm de dokuz level'in yüzde on dokuzuna falan geldi. Şimdi son olarak bir arkadaş geçen pazara koyduğumuz şeylerin satışını yapmış. Onları bir alacağım, onu getirecek. Hemen onu bir getirsin. İşte bakalım ne kadar satış olmuş. Şöyle koyacak şimdi trade'e. Ondan sonra da devam edeceğiz zaten gene. Gördüğünüz gibi yirmi iki M bir satış olmuş. Gayet güzel. Hemen alıp yine devam ediyorum ben videoya. Evet beyler, şimdi zindanı yaptık. Şimdi de cooking artık on level yapmaya başlayacağım. Yine butter basarak yapacağım. Bütün parayı üstüme aldım. Envanterin hepsini boşalttım. Evet, şimdi işte Supply Merchant'tan sütü alalım. Böyle on bir K alalım bir üstümüze. Ya da on K alalım. Ne diyor lan burada? Ha.
Aldık. Şimdi bunu bir basmaya başlayalım biz. Crafting. Buradan cooking'e geleceğiz. Zaten bu bütün günü alacak. O yüzden ben level atladıkça size gösteririm. Zaten bütün gün büyük ihtimal bunu yapmaya çalışacağım. Şimdi ben başlatıyorum. Level atlayınca bir daha girerim videoya. Beyler şimdi öncelikle selamünaleyküm. Birkaç gündür video gelmiyor bildiğiniz üzere. Kusura bakmayın işte ondan dolayı. Neden gelmediğini açıklayayım ilk başta. Hem hafta sonu yoğunluğundan dolayı hem de birkaç işim var işte ailesel. O yüzden pek zaten giremedim oyuna. Oyuna girdiğim zaman da yani hiçbir şey kazamadım neredeyse. Şey olarak toplayıcılık bakımından. Ondan dolayı işte orada da zaten boş bulduğum zamanlarda cooking yaptım. Cooking'i beş levelde bildiğiniz üzere. sekiz level oldu sonunda artık. Zaten bu en az bir buçuk günü falan yedi böyle hiçbir şey yapmasam bile. Sadece başında bekliyoruz. Ama hem bir buçuk günü yedi artı seksen bir seksen iki M'de para yedi yani. Neredeyse hiç para, depoyu göstereyim şöyle size. Gördüğünüz gibi hiç para kalmadı depoda. Son bir işte arkadaşın çarında galiba satılan itemlerden bir on M falan var. O yüzden bayağı bir para da yedi. Bundan sonra içerikler artık yine her gün gelecek. Nasıl yapacağımızı da anlatayım. Son olarak yapacağımız şey kaldı. Herbalizmle skinning. Onlar da dokuz level zaten on level olacak. Bu gece kasmaya başlayacağım onları da, gece sakinliğe daha rahat olur. Yani bugün ya da yarın onlar da on level olur. Balıkçılık da artık bir şekilde aradan çıkar herhalde. Yani geceleri falan koymaya çalışacağım. Çok zor oluyor harbiden onu da yapmak ama işte geceleri koyabildiğim zaman koyacağım. O da ondan sonra on level olacak. Çok sıkıntı değil zaten. Bundan sonra yapacağım şeyler artık Lunaskar'a geçeceğiz. Lunaskar'a geçtikten sonra da öncelik harvesting olacak. Yani harvesting olarak elim yani toplayacak olarak para eden ne varsa hepsini toplayacağız. Kullanmayacaklarımızı satacağız. Kullanacaklarımızı da şöyle zaten tomato soup'la carrot soup basacağız artık. Yani topladığımız şeyleri basacaksak da zararına basmış, basmış olmayacağız. O yüzden daha iyi yani. Ben şimdi mesela biz toplamaya başlayacağız. O gün içinde mesela harvesting olarak ne kadar ne toplarsak gün sonunda hepsinin hesaplamasını yapacağız. Pazara koyacağız. Ondan sonra işte ne kadar kar ettiysek falan. Öteki günde bunun cooking craft'ını yapacağım. Cooking craft'ta da işte dediğim gibi tomato soup'la carrot soup basacağız. Bunu zaten malzemelerini direkt satın alsak bile sattıktan sonra artık kâra geçmeye başlayacağız. Yani o yüzden zararına hiçbir satış olmayacak. Tekrardan işte birkaç gündür video gelmediği için kusura bakmayın lütfen. Bundan sonra artık full odak. Her gün bir şekilde yine devam edeceğiz. Her gün olmasa da iki günde bir en az. Videolar kesinlikle gelmeye devam edecek. Dediğim gibi bu videoluk da bu kadar oldu. Çok bir şey olamadı, o yüzden kusura bakmayın öncelikle. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.